Münafıklar bahane buluyorlar. Ebu Zerr'in buradaki asıl tarihe mal olması, Ebu Zerr'in hakkında Efendimiz Aleyhisselam'ın bu duayı yapması Tebük'teki hadise üzerine olmuştur. Onu anlatacağım asıl. Bahaneler buluyorlar. Bahane buluruz ya, ya bu sıcakta yapılmaz bu iş dediğimiz zaman oluyor. Yani Allah'ın rızasını kazanma istikametinde bir iş yapılacağı zaman bazen sıcağı bahane ederiz. Bazen soğuğu bahane ederiz. Bazen başka bir şeyi bahane ederiz. İşimizi bahane ederiz. Çocuğumuzu bahane ederiz. Öyle bahaneler görüyoruz. Bakın onlardan bir kısmı diyor ki la tenfiru fil har. Sıcakta çıkılmaz diyorlar. Bu sıcakta çıkmayın sefere diyorlar. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onların sözlerini naklettikten sonra buyuruyor ki Kul naru cehenneme eşeddu harra. Söyle onlara cehennemin ateşinin sıcağı çok daha fazladır diyor. Çok daha şiddetlidir. Sen peygamberin emrine uymak için sıcağı bahane ettin ama peygamberin emrine uymazsan, Allah'ın emrine uymazsan cehennem ateşiyle karşı karşıya kalacaksın. Onun sıcağı dayanılacak bir sıcak değildir diyor. Ced bin Kays diye bir adam var Müslümanların arasında ama münafık. Geliyor diyor ki ya Resulallah, ben diyor nefsime düşkün bir adamım. Duydum ki Bizans Rum kadınları çok güzelmiş. Şimdi ben gitsem, günlerce süren bir yolculuğa çıksam ailemden ayrı, korkuyorum ki nefsime uyarım, orada kadınların peşine düşerim diyor. Bak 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 şimdi. Ne kadar makul bir gerekçe değil mi? Korkuyorum ki ben nefsime uyar, efendim yanlış iş yaparım. Bana izin versen ve minhum men yegulu izenli ve la teftinni. Allah anlatıyor Celle Celaluhu. Onlardan öyleleri var ki ya Resulallah bana izin ver, beni fitneye düşürmedir. Bana izin ver, beni fitneye düşürme. Ne olursun ben oraya gelmeyeyim, nefsime uymayayım. Şeytanın insana sağdan yaklaştığı zamanlar vardır. Süsler, fezeyyene lehumuş şeytanu mâ kânû ya'melûn ayet-i kerimesi benzer ifadelerle Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Şeytan onlara yaptıklarını süslü gösterdi. Faizi krediyi çekeceksen şöyle konuşmaya başlarsın şimdi. Ya Ben şimdi evi büyük almasam, bu çocuklar her birine ayrı bir oda veremem. Çocuklar ders çalışamazlar. Onun için bir büyük ev almam lazım. Mesela. Şimdi ben gidip de hiç kimseye minnet etmeden kredi çeksem daha güzel olur. Gitsem amcaoğlundan istesem, kardeşimden istesem, dostumdan istesem, efendim zamanında ödeyemeyeceğiz, aramızda bozulacak. En iyisi ben gideyim, krediyi çekeyim dersiniz. Mesela aklıma gelen gerekçeler uyduruyorum ben şimdi size. Aklıma gelenleri sıralıyorum dersiniz, böyle zihninizde, zihnimizde onu önce ne yaparız? Güzelleştiririz. Süsleriz onu, yapacağımız yanlışı, yapacağımız harama gidecekse, günaha dalacaksa, önce insan onu meşru göstermeye, makul göstermeye, güzel göstermeye, şeytanın ihvasıyla diyor ya Allah Celle Celaluhu, فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Diyor ki Müslüman zengin olmalı mesela. Şimdi bu şeyler efendim kefere, fecere Müslümanların ensesinde boza pişiriyor. Doğru. Müslüman zengin olmalı. Ben şimdi nüfuzumu kullansam, ben şimdi makamımı kullansam, şöyle birazcık filan yerden biraz arsa kapatsam, filan yerden birazcık iş ayarlasam, filan yerden birazcık ihaleyi kendi adamlarıma versem, bunun bir sakıncası olur mu? Ya olmaz. Yani bunu neticede hak için kullanacağım diyor. İnandırıyor, inandırıyor, inandırıyor. Şeytanın inandırmaya, süslemeye başlarsa şeytan zaten kazanmış, kazanmaya başlamış demektir. Yavaş, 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 adım, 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 adım insanı çekmek istediği yere, yani ateşe çeker Allah korusun. Şimdi münafıklar da öyle. Kimi diyor sıcakta çıkma. Kimi diyor ki beni fitneye düşürme. Kadınlara zafiyetim var beni götürme. Allah'tır gizliyi de açığı da bilen. Allah'tır ya'lemu khâinetel a'yun ve mâ tuhfis sudur. Gözün bakışındaki kötü niyeti de, kalplerin derinliğindeki saklı olanı da bilen Allah'tır. Elâ fil fitneti sakatu. Zaten boğazına kadar fitneye düşmüş. Ne fitnesinden bahsediyor diyor Allah Celle Celaluhu.